Kamuoyuna saygıyla duyurulur. Kıymetli Karaman halkı, değerli hemşehrilerimiz ve aziz kamuoyu. Bugün içimiz yanıyor. Çünkü yitip gitmekte olan bir umudu, çocuklarımızın gözlerindeki hayali, gençlerimizin tutunduğu dalı, Karaman F K'yı sessiz sedasız bir yalnızlığa terk etmenin eşiğindeyiz. Bu sessizliğe seyirci kalmak yalnızca bir kulübü değil, bir neslin hayallerini yitirmek demektir. Karaman F K bir futbol kulübünden çok daha fazlasıdır. O, bu şehrin çocuklarının hayal kurma hakkıdır. O, bir babanın çocuğuna sarıldığı tek ortak neşedir. O, sanayi tozunun, öğrenci harçlığının, duaların, umutların arma olmuş halidir. Bugün bir yol ayrımındayız. Ya bu sessizliğe yenilip tarihe gömeceğiz, ya hep birlikte yeniden dirilteceğiz. Sayın Valimiz, devletin şefkat elini temsil eden makamınızdan beklentimiz büyük. Sizden yalnızca bir kulübe değil, bir şehrin geleceğine öncülük etmenizi istiyoruz. Atacağınız bir adım Karaman'ın evlatlarına umut, bizlere cesaret verecektir. Sayın Belediye Başkanımız, Karaman F K bu şehrin çocukları için sadece bir takım değil. Bir hayalin, bir aidiyet duygusunun ve tertemiz sevginin adıdır. Belediyemiz geçmişte olduğu gibi bugün de bu değere omuz vermelidir. Çünkü bu şehir kendi çocuklarının umuduna sırtını dönmemelidir. Saygıdeğer milletvekillerimiz, sizleri seçen Karaman halkı bugün sizden bir konuşma değil, bir sahipleniş bekliyor. Lütfen bağırma için, bu şehir için bir kez daha elinizi değil yüreğinizi uzatın. Kıymetli kulüp büyüğümüz Süleyman Han ve Mehmet Ali Han. Bir zamanlar bu kulübün kaderini omuzlayan, ayağına kalkışına öncülük eden sizlersiniz. Bu çocuklar yine size bakıyor, yine size güveniyor. Ne olur bu sevda yarım kalmasın, bu emek, bu alın teri yarı yolda bırakılmasın. Değerli sivil toplum kuruluşları temsilcileri, siyasi parti başkanları, oda ve kurum yöneticileri. Bugün siyasetin değil, vicdanın sesini duyalım. Bu çağrı, bu çağrı ne muhalefet ne iktidar çağrısıdır. Bu çağrı Karaman ortak paydasında buluşan yüreklerin çağrısıdır. Organize sanayi bölgemizin değerli temsilcileri, yıllardır Karaman'a istihdam ve katma değer üreten siz sanayicilerimizin destekleriyle bu kulüp yeniden ayağa kalkabilir. Unutmayalım, umuda yapılan yatırım en yüksek getiriyi sağlar. Fedakar gurbetçilerimiz, sizler uzaklarda yaşayıp Karaman'ı yüreğinde taşıyan asil insanlarsınız. Şimdi sesimiz size de ulaşıyor. Hasretinize bir tutam umut katmak, bu sevdaya bir tuğla koymak sizinle daha anlamlı olacak.
Sayın geçmiş dönem yönetimimiz, kulübümüzün borçları konusunda destek ve katkı sunmalarınızı rica, önemli rica ediyoruz. Ortak çağrımızdır. Karaman F K'nın yaşaması için, bir çocuğun formayla büyüyebilmesi için, bir babanın oğluna bak evladım bu senin takımın diyebilmesi için hep birlikte aynı masa etrafında toplanmaya davet ediyoruz. Bu çağrı birlik çağrısıdır. Bu çağrı bir vicdan sınavıdır. Çünkü biz biliyoruz ki eğer Karaman F K düşerse sadece bir takım değil, bu şehrin onuru, birlik duygusu, dayanışma hafızası yarı kalır. Ama Karaman ayağa kalkarsa bu sefer yalnızca bir kulüp değil, bir şehir ayağa kalkar. Ya şimdi birlik olacağız ya da yarın birlikte utanca boğulacağız. Karaman F K kapanırsa bu şehir sadece bir takım değil, kendi yüzünü yitirecek. Herkesi göreve çağırıyoruz. Çağrıya not düşüyoruz. Saygı değil artık irade bekliyoruz. Söz değil artık sorumluluk bekliyoruz. Karaman F K için, Karaman'ın onuru için elini taşın altına koymayanın yarın konuşmaya da hakkı yoktur. Kamuoyunu saygıyla ve kararlılıkla duyurulur.